Herkese yeni bir videodan daha selamlar dostlar, ben Rosel. Bugün yeni bir sezon ve yeni bir Battle Pass ile karşınızdayım arkadaşlar. Battle Pass zaten International iki bin yirmi üç International Pass diye geçiyor arkadaşlar. Burada da P B I C iki bin yirmi üç Pass yazdığını görüyoruz. Her zamanki gibi hem ücretsiz hem de premium kısmımız yer alıyor. Premium kısmımızda neler var ona bakalım. Bu arada tanıtmaya geçmeden önce arkadaşlar, eğer erken erişim bileti satın aldıysanız direktman oyuna girdiğinizde Battle Pass markete, e, oyuna eklendiği için otomatikman aktif oluyor arkadaşlar. Eğer almayan arkadaşlar da zaten bu aşağıda satın al tuşu gibi bir tuş çıkacak. Oradan satın alma işlemini yapıp Battle Pass sahibi olabilirler. Zaten oyuna girdiğinizde, e, önceden dediğim gibi bilet aldıysanız size bir level ödüllerini veriyor. Bir level ödüllerinde zaten P B I C iki bin on dokuz kasamız var iki adet. Okçu isim kartı ve, e, kalıcı olarak yüz canlı tamir edilebilir okçu Wolf veriyor. İkinci seviyede, e, Cayman Green'i veriyor. T tarafına ve spreyi veriyor. Ayrıyetten T yetmiş yedi okçumuz var. Yeni gelmiş bu da. Chris S V okçumuz var. Kerberus'umuz var. Kerberus'u bilmeyen arkadaşlar için de bu bir pompalı türü arkadaşlar. İkili olabiliyor bu pompalı. Zaten, e, tanıttıktan sonra oynanışına geçeceğiz. Baretimiz var. E, yüz yirmi canlı okçu Wolf veriyor. üç günlük ve P B I C Premium kasamız var. P B I C demişken bölgemizi temsil edecek olan, e, Dünya Şampiyonası'nda bölgemizi temsil edecek olan Deemer takımına da buradan başarılar diliyoruz. Ardından yüz yirmi canlı okçu Kayman Grey veriyor bu sefer T tarafında. yetmiş yedi okçu veriyor tekrardan. E, A U K üç okçu veriyor. Bu arada altın para bol bol veriyor bu Battle Pass'te de arkadaşlar. Zombie Slayer veriyor üç günlük. Çok güzel. Tekrardan Kerberus'umuz var. Kerberus okçumuz var ve, ve en çok beklenen ikinci silah, yani bu Battle Pass'te ilk defa oyuna, kısacası bu Battle Pass'te eklenen okçu Crossbow arkadaşlar. Hasarı yüz, isabeti yüz, mobilitesi de yetmiş sekiz. Ee, zaten illaki görmüşsünüzdür. Ee, görmeyen arkadaşlar için de zaten birazdan oynanışına geçeceğiz silahların. Baretimiz var. Ee, ardından P B I C iki bin on altı Premium maskesi veriyor. Chris'imiz var tekrardan. Bir T yetmiş yedi daha geldi. Bir A U K, bir T yetmiş yedi daha geldi. altı yedi sayfa toplam premium tarafında size yedi günlük itemler veriyor. Ve Son dört, e, <clears throat> seviyede de yedi günlük T yetmiş yedi okçu P B I C iki bin on altı Premium maskesi, okçu A U K A üç, okçu Barrett M seksen iki A bir veriyor yedi günlük ve altmış levelde de M bin dokuz yüz yirmi sekiz Thompson'ı kalıcı olarak tamir edilebilir Thompson'ı veriyor arkadaşlar. Ki bunun da hasarı zaten seri atışı doksan üç, yakın mesafeden adamı gerçekten tırırt diye eritiyor. Bayağı güzel bir silah. Benim hoşuma gidiyor açıkçası. Diğer levellerde her bir sayfada size farklı kasalar veriyor. Mesela burada tekrardan bir kriz veriyor. Bu sayfada karakter kasası. Bu sayfada hafif makinalı kasası ve yine okçu serisinden bir silah veriyor. Bıçak etkinliği kasası veriyor. Karakter kasası veriyor tekrardan ve baret veriyor. Son sayfada değil, tabanca etkinliği veriyormuş. Sondan bir önceki sayfada tabanca etkinliği kasası ve son sayfada da galibiyet kasası veriyor üç adet. Burada neler varmış? Mesela A U K A üç e-sport var. otuz günlük çıkma şansı var. Sarı Kriss veriyor. Kriss P B I C iki bin on beş yani. Barrett M seksen iki A bir Nusantara veriyor otuz günlük. Zombie Slayer veriyor. Güçlendirilmiş Hollow Point mermisi veriyor. Tekrardan A U K A üç S bir ve otuz günlük a-, e, size item düşecek buradan. Hepinize de umarım güzel istediğiniz itemler düşer. Evet, dediğim gibi, e, doksan seviyede ayrıyeten Genelkurmay Başkanı Okçu isim kartında veriyor size beş yıldız ücretsiz olarak. Evet arkadaşlar, Battle Pass sadece burasıyla sınırlı kalmıyor. Tam Store'da da Battle Pass'in ayrıcalıklarından yararlanabiliyoruz. Evet dostlar, tam Store'a girdikten sonra burada bulunan turuncu yazılı Battle Pass Premium kısmına tıklıyoruz. Zaten sağ üstte Battle Pass yazıyorsa eğer arkadaşlar, buraya sadece Battle Pass sahibi olan, e, oyuncular kullanabiliyor. Buradaki avantajlardan yararlanabiliyor. Neler varmış bir, bir göz atalım. Okçu crossbow'umuz varmış. otuz günlük satın alabiliyormuşsunuz. Biliyorsunuz, e, Battle Pass'te yedi günlük veriyor. Morat kuyruğu peruğumuz var. Gökkuşağı afro peruğumuz var. Kırmızı kısa at kuyruğu peruğumuz var. Kahverengi uzun dalga peruk ve kül moru kısa peruğumuz var. Ardından üç tane olması lazım. Aynen üç tane de aksesuarlarımız var. Bakalım bu peruklar ne işe yarıyormuş. Morat kuyruğu arkadaşlar dört artı dört defans veriyor. Kontrol, delme, H P, hız veriyor. Güzel, dört tane değil mi? bir, iki, üç, dört. Aynen dört tane güzel bir, e, özellik veriyor ayrıyetten. Gökkuşağı Afro'ya geldiğimiz zaman da dört tane tekrardan bir özellik veriyor ve dört tane de artı dört defansımız mevcut. Kırmızı kısa at kuyruğunda ise artı dört defans veriyor ve tekrardan dört tane daha özellik veriyor. Kahverengi uzun dalga perukta artı dört defans, e, üç tane de özelliğimiz mevcut. Kül, kül moru kısa perukta da artı dört defans, dört tane de özelliğimiz mevcut.
Evet, aksesuar kısmına geldiğimiz zaman da burada bizi kırmızı tüy okçu aksesuarı karşılıyor. Ne işe yarıyormuş arkadaşlar? Düşmanın H P'sini algılıyormuş. Yani kısacası şu şekilde. Siz rakibe ateş ediyorsunuz ve eş zamanlı olarak rakibin mevcut kalan canını görebiliyorsunuz. Öldüremeseniz bile en azından net bir info verebilirsiniz, e, takım arkadaşlarınıza. Mavi tüy okçu aksesuarı ise aynı haritada H P'yi mini, mini haritada gösteriyor. Ee, bu bayağı bir güzel bir şey. Bunu hiç deneme fırsatım olmadı. Zaten, e, siz alırsanız nasıl bir şey olduğunu da zaten tekrardan göreceksinizdir arkadaşlar. Sarı tüy okçu aksesuarı ise vuruş düşmanını mini haritada gösterir. Yani bu da demek oluyor ki siz adam vuruyorsunuz, örnek veriyorum arkada adama hasar verdiniz. Adam arkadan, e, A içine doğru kaçtı. Artık A çöpe mi kaçar, sniper'a mı kaçar? Orayı da dediğim gibi gösterdiği iki yüz saniyelik, e, zaman içerisinde tahmin edebilirsiniz ya da görebilirsiniz. Evet, diğer ürünlere bakacak olursak Fang Blade'imiz var, R B'miz var, A U K üç P B I C iki bin on dördümüz var. Ki bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. P B I C iki bin on dört diğer A U K'lara göre arkadaşlar, e, daha fazla bir hasar oranına sahip. E, Hanbok, Dayung, kırmızı ve mavi olmak üzere iki tane karakterimiz var. Perukları bu karakterlere takıyoruz arkadaşlar. E, Hanbok, Gavun, Guvun mavi ve kırmızı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Dasum da mavi ve kırmızı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bunlardan hangisi sizin hoşunuza giderse perukları onlara takabilirsiniz. Sanırım kalan kısımda da aynen Battle Pass'te bulunan okçu serisindeki silahları, ürünleri burada arkadaşlar bir, üç, yedi ve otuz günlük alabiliyorsunuz. O zaman dilerseniz oyuna geçelim ve seriyi oyunda tanıtmaya başlayalım. Evet, o zaman yavaştan okçu ekipmanlarımızı donanalım. Karakterlerimizde de okçu vardı. Aynen öyle. Abi çok güzel görünüyorlar, şuna bak ya. Abi mükemmel olmuş gerçekten, mükemmel yapmışlar. Evet, o zaman başlayalım bakalım neler yapacağız. Çok heyecanlıyım, çok da merak ediyorum açıkçası. Baret'le başlayalım bakalım. Baret'imizin dürbünü, ha, efekti göstereyim. Bakın.
Tam kafadan.
Bu şekilde arkadaşlar, e, toz olup yok oluyor
Üç kişi.
rakipler. Ben buraya da geleceğim galiba. Sağdan vurdum. Hatta şöyle bir şey yapalım. Okçu yazalım. Diğer elde bir T yetmişlerimizi oynayalım bakalım. Orada bir tane sniper vardı. Buradan şöyle iki tane bomba sallayalım bakalım oraya.
Tam kafadan.
Aa, alttan geldi.
Tam kafadan.
Hmm, olmadı be. Thompson'ı alalım bakalım ya. Thompson bayağı güzeldi bu arada.
İki kişi. Üç kişi.
Kanka sen bana niye ateş ediyorsun ki? Ben senin takım arkadaşınım ya.
Tam kafadan. Üç kişi. Seri katil.
Aman sen beni gördün galiba.
Seri katil. Seri katil.
Hop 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 hop. Hayalet geldi ya, vuramadım. Avgumuzu alalım. Neredeydi avgumuz? Hop. Aa.
İki kişi.
Katil durdurucu.
Şuraya bir tane sallayalım bakalım.
İki kişi.
Abi aşağıdan gelmiş. Bizim adam aşağıya bakıyor diye bakmadım ama.
Tam kafadan.
Ha. Hadi hayalet olarak çıkmayın da başka hiçbir şey istemiyorum ya. Hayda bir can kaldı. Paret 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 paret.
Katil durdurucu. İki kişi.
Abi vuramadım vuramadım. Üstten de atış eden var.
Kas koruması.
Şöyle hassasiyetimizi arttıralım derken.
Kırmızı takım kazandı.
Güzel. Neyle başladık? Baretle başladık. Güzel. Sonra bir avga geçelim. Şu, şu yukarıya bir ok, bomba atalım da.
Tam kafadan.
Buradan buraya vurur muyum?
İki kişi.
Bombayı kapatmamış. Aha tek yemedi.
Üç kişi.
Çık çık ne olur. Hayır <laughs> kaçırdım. Tek yemedi ama ya. Güzel şimdi öldü. Bir tane bomba atalım.
İki kişi.
Karşısı niye kalabalıklaşmıyor ya?
Üç kişi.
Hayır. Bak o da tek yemedi. Bak bu sefer tek yedi o.
Seri katil.
Büyük ihtimalle ya canı yoktu ya da bazen tek atmayacağı tutuyor. Abi arbaletle oynamak çok zevkli ya. Aa, vuramadım. Ayağından kaçtı. Hop. Ne alalım, ne alalım? Thompson alalım.
Tam kafadan.
Hop.
Kafa avcısı.
Kanka ben nereye ateş ettim ya? Hop. Atamadım. Abi dürbünlüsü de çok iyi.
Tam kafadan.
Şuraya bak, dürbünsüz de çok iyi. Dolly zaten hani diyecek bir şey yok Dolly'ne.
Üç kişi.
Şöyle bayağı bir güzel attık o bombayı ama ölen de oldu, evet.
Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Ay kaçırdım. yetmiş yedi ile oynamadık, yetmiş yedi alalım. kırk yedi saniye, ne olur ne olur ne olur ne olur.
İki kişi.
Üç kişi.
Bir tane de atalım buraya da. Oturdu o da bombaya. Şu aradan şöyle bir kaçsam.
Tam kafadan.
Şöyle vursam. Güzel. Son kill'i de uçarak aldık. Güzel aldık.
Mavi takım kazandı.
O zaman seriden bir daha başlayalım. Aynen. iki level olduk. Spreyimizi de alalım o zaman ya. Sprey güzeldir. Aynen öyle. Zaten sprey çok hoşuma gitmişti. Onu söylemiştim. Bayağı da harbiden güzel olmuş yani sprey.
Hadi gidiyoruz.
Ortaya çıkan var mı? Olur mu? Güzel. Açılışımızı da yapmış bulunmaktayız.
İki kişi.
Kanka, bana müsaade et de ben şuraya bir atayım. Öldükten sonra bir A U G'la oynayalım. A U G'la çok fazla oynayamadık. Yani ölme, öldürme efektleri çok güzel. Hani açıkçası onları görmenizi çok istiyordum. Hop. Allah. Ölmedi ölmedi. Abi nasıl ölmedi? Ayağının altından geçti. Bu sefer harbi ayağının altından kaçtı bak. Hop benim.
İki kişi. Toplu katliam. Kas koruması seri katil.
Geldi önümde adam.
Seri katil, seri katil.
Tam böyle garanti alalım da öyle vuralım. Çünkü ok çok hızlı gittiği için kaçırma ihtimalimiz de yüksek oluyor.
İki kişi. Tam kafadan.
Hı. T yetmiş yedi alalım. T yetmiş yedi nerede nerede nerede? Hop. Şuraya. Belki de karşıdan kesen vardır ya. Bir tane de şuraya şöyle atalım.
Tam kafadan.
İkinciyi atabilir o. O yüzden ben hiç oraya gitmeyeyim. Kanka birkaç bloklama. Tam öldün zaten. Abi adamla karşı karşıya geldik.
Tam kafadan. İki kişi. Tam kafadan.
Takıldım be, takıldım. Oradan bir tane arbalet vurmam var ama. Ya da ikisini de bombayı öldürmem var. <laughs> Bombayı öldü en azından, tamamdır.
İki kişi. Üç kişi. Tam kafadan. Kask koruması.
Hadi be. Dedim onu da alır bitiriş şöyle yaparım ama.
Kırmızı takım kazandı.
Evet arkadaşlar. Tekrardan bir göz atacak olursak. Battle Pass çok iyi gerçekten. Ee, altın para yönünden olsun, kasalar yönünden olsun zengin bir Battle Pass her zamanki gibi. Ee, benim kendi görüşüm, almanızı öneririm. Çünkü buradaki bütün itemleri, e, T G'ye vurduğunuz zaman, e, Battle Pass için aldığınız T G'den daha yüksek bir, e, T G'de tutacaktır. Bu itemlerin hepsi tek tek hesapladığınız zaman, o yüzden yani, e, tamamen almanıza değecek bir Battle Pass. Zaten altın paraları da biriktirdikten sonra altın para takas sisteminde de kullanıp oradaki ayrıcalıklı ürünlerden de yararlanabilirsiniz. O zaman umarım videodan zevk almışsınızdır arkadaşlar. Ben açıkçası oynarken çok zevk aldım. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hem Point Blank Türkiye hem de Rosel P B YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.